Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. iki bin yirmi bir model Mini Cooper. Müşterimiz aracını yeni almış, tek bir anahtarı vardı. Yedek anahtarı kayıptı. Öncelikle kendisine verilmeyen anahtarı aracın hafızasından sildik. Akabinde yerine yeni bir yedek anahtar yaptık. Şu şekilde anahtarın bir tanesini deniyorum. Kilitlemesi, açması, yeni anahtar kilitlemesi, açması, kapatması, açması. Fren artı start ile aracı da çalıştırabiliyorum. Eğer sizin de böyle bir Mini Cooper marka aracınız varsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa, anahtarlarını tamamen kaybetseniz bile biz bu araçlara yedekten kayıptan anahtar yapabiliyoruz. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere. Yerimiz İzmir Bornova Çamdibi'nde Burak Reis Caddesi üzerindeyiz. Oto Anahtar İzmir Anahtarcı Ramazan olarak geçmekteyiz. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş numara telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Mini Cooper yedek anahtar ve kayıp anahtar silme işlemi müşterimize hayırlı olsun. Aracını iyi günlerde kullansın.